Video fikri bulamadığım için şimdi modu inceleyeceğiz. Belli. Ve burada ejderha zırhları için pullar vardı. Bunlar işte. Bunlar zırhları yapıyoruz. Şimdi bir zırh için ejderhadan düşüyor arada sırada. Mesela bunlar 8 tane eşi. Her kask bilmem ne. Hatta burada çalışma masası da yapayım. Ve göstereyim. Arada ver takılıyor. Şuradan fazla uzatıyorum da neyse. Buradan Gronkle bir sürü şey var. Yanlış. Slime'ler. Ve orada yumurtalarımız var. Tabii ki de İngilizce. Bu korkunç kabus olmalı. Adından düşünüyorum diyecektim. Bu gecenin öfkesi Nick Fury yani. Bu anlamadım. Bu belli. Belli dediğimi unuttum. Neydi adı, unuttum. Yani neyse, ben bütün yumurta alıp geliyorum. Geldim. Bütün yumurta. Oo, özel kitabındaki.
Burada bilmediğim ejderha. Aa, bu sanırım o. Bu da ayakları olmayan ejderha kitabındaki. Bu o orijinal rengi. Farklı orijinal. Bu Nadar. Ay baby. Mor koyu mavi gibi aynı. Böyle bir sürü var morumuz. Bu gecenin öfke. Şu filmde. Bu filmdekiler. Filmde doğan film 3. filmde. Bunlar Gronckle. Orijinal rengi bulduk. Bu bilmediğim ve sadece mor. Ve bu fısıldayan yok. Bu ölüm şarkısı. Bu mutasyonlu ses. Bu çığlık atan ölüm diye minik galiba. Bu mutasyon uğramış neydi? Ses fısıldayan ölüm. Bu benimki. Gecenin öfkesi. Bu minik olanlar. Bu dizide olan belki ikinci dizi, kaç tane dizi vardı unuttum. Bu Boss. Bu ona minik hali. Atalım. Az kaldı. Bu yıldırım davulu. Oo, bunun üst rengi güzelmiş. Bu sıkıntısı. Bu Gronckle nedense böyle. Bu fısıldayan ölüm. Böyle bir versiyon yok. Bu renk. Başka ve bebeğin çıktı ve havalı olan bu. Bunu evcilleşiyor muydu? Hatırlamıyorum. Bu ışın öfkesi. Bu. Bunu bilmiyorum ben. Dur. Tane. Seni ben kaçırdım mı? Scree var diye biliyorum. Ben galiba kaçırdım.
Hı. Gösterdim. Ha, bunu da gösterdim. Hepsini gösterdim mi? Kalan var mı ki? Ha, kalanlar varmış. Boss hala burada. Bu Nadar. He, bu ejderha avcıları. Bu böyle. Buna tıklayınca boss'umuz hayır. Bu da bibiş. Bu da reddet. 3 red. Yok, 2 reddet. Skrill. Skrill nerede acaba? Bu modda Skrill var. Yok. Skrill, Skrill. Ha, buradaymış. OS atıyor. Bir de bu var. Skrill. İki tane koydum. Orijinal renk nerede? Bu değil. Ve şuradan somon alayım. Aslında pişmiş somon. Ya da somon evcilleşmiyor. Çiğ somon yok. Pişmiş somon yok. Ama da burada çıktı mı? Yok. Pişmiş yok. Böyle. Bırakınca bir de isim seç falan diyor. Gönder.
Şuradan bir sürü kanat var. Gece öfkesini evcilleştirdikten sonra ona tıklayınca oluyor. Bu biliyorsunuz. Bu neye yarıyor bilmiyorum. O bu. Bu hangi benim ejderhamda? Ha, bu. Buna geri isim verebiliyoruz. Bu da bilmediğim bir şey. Mod bu kadar. Diyeceğim de zırhlar var. Hemen ben üstümdeki temizleyip geldim. Köfteninki. Güzel. Güzel. Çok güzel. Yani. Filmdekiyle aynı gibi. Bu da işte. Hoppala. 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 Bak. Şimdi Astrid'in çok ile bana yakışmadı bence. Hoppala hoppala hoppala. Bu da ikizlerin şeyi. Tek bir tane var. Vallahi bayağı benzemiş. Bu da miyav. Vallahi çok güzel gözüküyor. Dur, bir gece yapayım. Yok. Saat. Gece.
Ne bakayım? Allah, mod çok güzeldi bence. Ya bunu neden ettiler? Filmi uçuyorlardı. Bunda yok. Vursak. Vursak bizi öldürüyor. Aa! O toplar da çok iyi. Attığı toplar. Yani neyse, video bu kadar ve abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.